Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere 24 Ağustos Çarşamba günü şok marketlere gelecek olan en havalı elektrikli scooter'ı tanıtacağım arkadaşlar. Acaba bu elektrikli scooter alınır mı alınmaz mı? Piyasada kaç para? Kullanıcı yorumları ne? Alınır mı? Onun hakkında bu videoyu çekme kararı aldım arkadaşlar. Bunu bilmelisiniz ki 250 Watt'ı geçtiği için bu scooterlar trafik testi şubesine kayıt ettirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bize Şok Market'in vermiş olduğu bu aydınlatma metinlerini bir okuyalım. Markası Hifree arkadaşlar. Bunu bence düşünen kişi şöyle düşünmüştür. Şimdi elektrikli scooter neden alınır? Ulaşım ücretlerinden kurtulmak için alınır arkadaşlar ve daha ekonomiktir. Hifree'de ücretsiz olduğu için hi, merhaba ücretsiz <laughs> tarzında hi. Oradandır bence. Hi, ho, hoş geldiniz. Free, fire. Evet, Hifree. Bu 500 wattlık bir amortisörlü elektrikli scooter arkadaşlar. En havalı bir scooter. Bak, süper. Tasarımı muazzam. Güzel başka fotoğraflarına da bakacağız arkadaşlar. Yüksek hızlı işlemciye sahip, bataryası 15 miliamper, 48 voltluk 500 wattlık motor, 1000 watt maksimum motor gücü arkadaşlar. Kalkıştakidir bu büyük ihtimal. Kalkışta çünkü çok fazla bir akım çektiği için bu cihazlar kalkışta. Çünkü ilk motor dönme hızı için yüksek amper gerekli arkadaşlar. O yüzden motor gücü maksimum 1000 watt. Evet. Maksimum hızı 40 km bölü saat. Vay anasını. 40 km hıza ulaşıyor arkadaşlar maksimum. Tam şarjda yaklaşık olarak 75 km sürüş menzili. Süper. Muazzam. Ben bayıldım. Sürücünün ağırlığına, yolun durumuna göre, hız moduna göre değişiklik gösterebilir diyor. Evet. Hız sürüş moduna gösteren LED ekran diyor. Ön ve arka disk fren diyor. 10 inç şişme kalın lastikler. Evet. Şişme lastikler olması biraz dezavantaj olabilir arkadaşlar. Patlamayan lastik türleri var. Aslında onlar daha mantıklı. Bakalım bunun müşteri yorumları ne diyor, ona da bakacağız. Peki parlak ve ön farlar varmış. Arka stop ledleri varmış. Alt led, bak altında da led aydınlatma varmış. Güzel. Hızlı katlanabilir tasarım diyor ve 26,5 kiloymuş arkadaşlar. 26,5 kilo bayağı bir ağır. Evet. Fiyatı da 15.999 TL. Peki bu scooter piyasada kaç para? Evet. Bu scooter arkadaşlar piyasada aynı fiyata satılıyor. Görmüş olduğunuz gibi 15.999 TL. Evet, aynı fiyata satılıyor. Fiyat artış grafiğini izlediğimizde bunun fiyatı arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi fiyatı şimdi ilk çıktığı fiyatında arkadaşlar. Sonra biraz yükseklik yaşamış. Sonra tekrar fiyatı düşürmüşler.
Şok markette daha da fazla düşüremediğini anlamış. Bir tane müşteri, evet şöyle bir tasarıma bakalım. Ben çok beğendim ya. Abi süper. Evet. Şöyle resimlere bakıyoruz. Evet. Gaz kolu olduğunu görüyoruz. Baktığınızda tasarım, ledleri de görüyoruz. Süper ya. Bak böyle katlanabiliyor. Aga çok hoşuma gitti benim bu. Vallahi çok hoşuma gitti. ABS fren sistemi var bu arada, onu söyleyeyim. Şimdi biz kullanıcı yorumlara bakalım. Çok hızlı olması güzel. Motoru çabuk ısınıyor diyor. Bu kötü diyor. Yüksek hızda asla güven vermiyor diyor. Yani 40 kilometre ve ayak üstünde gidiyorsunuz arkadaşlar. Ön ve arka freni aynı anda sıktığınızda arka tekerlek havaya kalkıyor. Bayağı tehlikeli gibi. Biraz daha kullanacağım. Fren ayarı yaptırmam lazım gibi duruyor. Yüksek hızda denge sağlamak çok zor. Sallanıyorsunuz diyor. Tasarım çok güzel. Malzeme kalitesi düşük. Plastik kısımlarını diyor. Yüksek hızda kullanamazsam bu böyle devam ederse zaten Xiaomi Mi Pro 2 sahibiyim. Onunla devam edeceğim ama alışırsam bununla devam edeceğim. Umarım faydalı olmuştur sorularınız için. Gidon çizik geldi diyor. Yorum sekmesi yapıyorum. 2 gündür kullanıyorum. Aşırı hızlı, çok güzel. Fren olayını da kavradım diyebilirim. Fakat sallanmasını sebep rot balans ayarı sanırım. Gidonun yönünü düz yapınca lastik çok ufak sola bakıyor gibi, servise bir kontrol ettireceğim. Marmaray'da mı çekilmiş bu fotoğraf? Marmaray'a benzettim. Herhalde Marmara, evet. Marmara'ya benziyor arkadaşlar. İstanbul olması lazım. Geldik hepsi buradaki müşteri değerlendirmesine. Burada 3 lira daha ucuz arkadaşlar. Evet, size 3 lira daha ucuz bulduk. Son iki fiyatları 16.000 lira çıkıyor. 16.499 TL'ye. Daha önce farklı tipte elektrikli scooter kullanmış biri olarak öncelikle şunu fark ettim ki tamamen konfor ve ekonomik odaklı bir scooter diyor. Gazı açtığınızda diğer scooterlardaki gibi aniden torka ivmelenmiyor. Aheste aheste hızlanıyor ve bu da daha pürüzsüz ve ekonomik bir sürüş sağlıyor. Süspansiyon sistemleri harika işliyor. Zemin çok bozuk olmadığı sürece minimum sarsıntı hissediliyor. Süspansiyonları çok yumuşak. Boyum 1.82 kilom 77 kilogram. Çekiciyle alakalı şimdilik hiç sorun yaşamadım. Yavaşlasa dahi çoğu yokuşta çıkabileceğini düşünüyorum. İstanbul Bostancı yokuşunda 20 kilometreye kadar düşüş oldu. O da en sonlarına doğru iyice dikleşince, yoksa 25 kilometre hızla çıktı çoğunu diyor. Hiçbir yerde bilgisi verilmiyor fakat scooter'dan app üzerinden kilitleyebiliyorsunuz. Uygulaması üzerinden kilitleyebiliyor musunuz? Bence önemli diyor. Şehir içinde yeterli ama yerden yüksekliği biraz daha fazla olaymış, daha güzel olurmuş. Kaldırma indir kaldır yaparken kaldırmak zorunda kalıyorsunuz ve 26 kilogram kendini belli ediyor diyor. Hız limitörü kaldırıldığında 48 kilometre hız yapabiliyormuş arkadaşlar. Sanırım ama ben öyle bir şey yapmam ve tavsiye de etmem diyor. Zaten yasal da değil. Gider ama duramazsınız. Son olarak herkese güvenli sürüşler diliyorum. Kaskınızı takmayı unutmayın. Evet, bu kadar hızlara çıkan bir scooter zaten kasksız kullanmak mantıksız. Tasarım olarak güzel diyor.
Teknik verileri güzel fakat sürüş güvenliği çok seyir halindeyken hızlandığınızda gidonu çok sık tutmanız lazım. Yoksa yalpalama yapıyor, düşme riski çok. Diğer husus batarya ve motor haddinden fazla ısınıyor. Gidon yüksekliği biraz alçak geldi. Yükseltme imkanı olsaydı keşke diye düşünüyorum. Trendyol'daki alıcı da öyle bir yorum yapmıştı arkadaşlar. Demek yüksek hızlarda sıkıntıymış ama genel olarak güzel arkadaşlar bisiklet. Kalite ürünün hız limitini kaldırınca tehlikeli oluyor diyor. Bir süre kullandıktan sonra limit kaldırmasını tavsiye ederim diyor. Amortisörden kaynaklı esnemesi ve yaylanması güzel. Bozuk yollarda konforlu şarjı ve hız konusunda beni tatmin etti diyor. Dördüncü scooter'ım oldu, aralarında en iyisi şimdilik bu. 50 kilometreye kadar 30-35 km hız arasında götürür. Maksimum hızı da full şarjda 45 km oluyor arkadaşlar. Ürün 10 numara, mükemmel, teşekkürler diyor. Fotoğrafa bakayım. Evet, bu da siyah almış. Ben çok beğendim. Bu scooter'ı beğendim arkadaşlar. Kayıt yaptırıp alınabilir. Evet. Bir videodan sonra geldik. Sizin düşünceniz arkadaşlar? Bu videonun altına yorumlarınızı yaparsanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Hem sonraki alacaklar için de gerçi bu video gerçekten bir yararlı video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yeni yorumlarda nasıl olur? Siz yapmış olduğunuz yorumlar olur. Bu alışveriş sitesindeki yorumlar yetersiz kalan kişiler için de videonun altındaki yorumlar faydalı olur arkadaşlar. Evet, fiyatı da piyasayla aynı fiyatı satıyor. Hepsiburada da fiyatı 3 lira daha uygun. Evet, bir videodan sonra geldik. Video beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilsen abone olarak bana destek olabilirsin. Görüşürüz. Herkes kendine iyi baksın. Bye bye.
Let's go.